Endüstride kullanılan blowerları rotor profillerine bakarak iki loblu ve üç loblu olarak sınıflandırmak mümkündür. Günümüzde üretilen çoğu blower üç loblu olarak imal edilmektedir. İki loblu blowerlardan üç loblulara geçişle birlikte performans ve verimlilikteki iyileşmenin yanı sıra pulsasyon ve gürültü seviyesinde önemli iyileştirmeler sağlanmıştır. Aerzen'in üç loblu rotorlar kullanarak imal etmiş olduğu blower gövdeleri silindir içerisine yerleştirilen hava kanalları vasıtasıyla gürültü emisyonunun azaltılmasını sağlayan dahili titreşim kesiciyi barındırmaktadır. Blower lobları birbirlerine ve içinde yer aldıkları silindir duvarına hiçbir şekilde temas etmemektedir. Loblar arasındaki mikron mertebesindeki boşluklar havanın geriye kaçmasını engellemektedir. Rotorların birbirine değmemesi sayesinde blower'ın içerisine yağ ve benzeri akışkanların enjekte edilmesi önlenmiş, bu sayede aktarılan havanın temiz ve yağsız ya da İngilizce ifadesiyle oil free oluşu sağlanmıştır. Lobların her dönüşünde iletilen hava sabit olduğu için blower'ın hava emiş kapasitesi iki rotor arasındaki hava boşluğuna ve rotorların dönüş hızına bağlıdır.